Dil ve düşünce ilişkileri çok tartışılır. Genellikle dillerdeki düşünceyle ilgili soyut söz varlıkları üzerinden karşılaştırmalar yapılır. Bu tür sözlerin daha çok olduğu diller diğer dillere göre daha üstün tutulur. Dilimizde çok sayıda soyut söz kökü bulunur. Anla fiili de bunlardan biridir. Anla, soyut düşünmenin ilk adımı olarak kabul edilir. Peki bu fiilin kökü nedir? Anla, sınır, hudut anlamına gelen an köküne dayanır. An sözü önceleri mekan sınırlarını bildirmekteydi. Günümüzde hala iki tarla arasındaki sınır, set şeklinde ayrıntı anlamlarıyla yaşamaya devam etmektedir. Türkçe'de bir kavram alanı oluşturulmak istenince an ismi türetilerek anla fiili üretilmiştir. Anla, bilinç sınırına ulaşmak, idrak etmek, farkına varmak anlamlarına gelmektedir. Laf lafı açsın, sohbetiniz eksik olmasın. Hoşça kalın.